Herkese yeniden merhaba. Bugün 6. sınıf Türkçe 2. dönem 2. yazılı 2. videoyla karşınızdayız. Haydi ilk sorumuzla başlayalım. Yukarıdaki dizelerin şairi için aşağıdakilerden en çok hangisi söylenebilir? Bakalım hangisi söylenebilirmiş. Zincirin altınsa da yine de koparıp kır. Susmak ne demekmiş? Yere haykır, göğe haykır. Zincirin altınsa, altın bile ise yani altınsa da yine de kopar kır zincirlerini. Farklı olmaya çalışmaktadır. Böyle diyemeyiz. Neden diyelim? Yaşamayı sevmeyen biridir. Hayır. Susmak ne demekmiş? Yere haykır, göğe haykır. Yani ne demek istiyor aslında? Bağırıp çağırmaktan hoşlanan biri mi? Hayır. Özgürlüğüne düşkün bir insandır. Susmak yerine konuşmayı, zincir yerine özgürlüğü tercih ediyor zincirlenmek yerine. Cevabımız D seçeneği. Evet, bu özdeyişte aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? Hırs bir geminin yelkenini şişiren yele benzer. Yel, rüzgar. Çoğu gemiyi batırır, azı da gemiyi olduğu yerde tutar. Burada hırsın aslında çok olunca rüzgarı gemiyi batıracağını, az olsa gemi olduğu yerde durur, yani ilerleyemez demek istiyor. Yani burada vurguladığı şey ne? Çaba mı? Cesaret mi? Azim mi? Hayır. Burada her şeyin ölçülü olması gerektiğini vurguluyor. Hırsın azı iyi değil, çoku iyi değil demek istiyor. Azı da iyi değil, çok olduğu zaman da iyi değil demek istiyor. Cevabım A seçeneği. Aşağıdaki cümlelerden hangisi anlamca bu cümleye en yakındır? Bakalım cümlemize. Hayat yaşadığımız süre ile değil, niteliğiyle ölçülür. Yaşadığımız süreyle değil, niteliği önemlidir demek ki. Hayat zannedildiği kadar uzun değildir. Hayır, öyle bir şey söylemiyor. Niteliği daha önemlidir diyor. Hayat yaşanarak öğrenilen bir sanattır. Hayır, hayatın değeri nasıl yaşandığıyla ilgilidir. Evet, bakın nasıl yaşandığı, yani niteliği. Hayatın değeri çok geç anlaşılır. Hayır, yine bununla ilgili de bir şey söylemiyor. Diğer soruma geçtim. Yukarıdaki paragraf hangi yazı türünden alınmıştır? Bakın başında 3 nokta olması metnin öncesinin olduğunu gösteriyor. Yine sonrasının olması 3 nokta, belki devamı da vardır. Yeşillikler arasından ipeksi uçuşlarıyla söylenenleri korku dolu bir ifadeyle dinleyen kelebek. Kelebek dinliyormuş bir şey. Birden yılana, bir şey söylüyor yılana. Sen kendi zehrinle senden zayıflara zarar vermemelisin. Neden böyle için kin dolu? Yılan kelebeğe acırcasına, sana zarar vermem ama kış uykumu bozup yuvama çomak sokan orman halkına da gereken zararı veririm. Baktığınız zaman bu bir fable olabilir. Hayvanların konuşturulduğu hikayelere fable deriz.
Bitkiler de aynı şekilde. Diğer soruma geçtim. Ömer Hoca'nın talebesi Koray'a verdiği tavsiyeler arasında aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Sevgili Koraycığım, böyle boş gezintilerle hedeflerini baltalama. Liseye gideceksin ve hala bir hedef belirlememişsin. Hedefsiz bir gemiye hiçbir rüzgarın yardım etmeyeceğini de bilmelisin. Sadece ders kitaplarının uzantısında aldığın notlarla her şeyin güzel gittiğini sanma. Sana tavsiyem hemen bir hedef belirle ve farklılıklar peşinde koş. Çünkü seni rakiplerinden farklı kılacak malzemen yoksa elenirsin. Neye değinmemiş? Baktığımız zaman günlük okul ders tekrarlarına, evet. Farklı olmanın önemine. Bir kalsın bakalım. Hedefin kişiye yön verdiğine, evet. Okuldaki başarının yeterli olmadığına, yine bu da evet. Bir baktığımız zaman sadece ders kitaplarında uzantısını aldığın notlarla her şeyin güzel gittiğini sanma. Sana tavsiyem hemen bir hedef belirle ve farklılıklar peşinde koş. Çünkü seni rakiplerinden farklı kılacak malzemen yoksa elenirsin. Bakın en sonda farklı olmanın önemi. Burada günlük ders tekrarı derken bahsettiği sanırım rutin, tekrar. Onunla ilgili evet hiçbir şey söylemiyor. Cevabımız A seçeneği. Sorularda şıkların hepsine bakmakta fayda var. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde karşılaştırma yapılmamıştır? Vatan sevgisi duyguların en asilidir. En zaten bir karşılaştırma ibaresi. Odasındaki oyuncaklardan gözünü alamıyordu. Hayır, bir karşılaştırma yok. Kahveyi çaydan daha çok severdi. Bakın yine karşılaştırma var. Daha ifadesiyle bu sefer. Beni bunun kadar etkileyen bir kitap olmadı. Bunun kadar etkileyen bir kitap. Yani okuduğuyla diğer önceden okuduklarını karşılaştırıyor. Yine bir karşılaştırma var. Cevabım B seçeneği. Diğer soruma geçtim. Buna göre İlayda ve İkra kardeşler hangi numaralı duraktan binecektir? İlayda ve İkra kardeşler okul çıkışı Arnavutköy'e gidecektir. Gidebilmesi için öznel yargının bulunduğu otobüs durağından binmesi gerekiyor. Bakalım öznel yargı bu mu, bu mu, bu mu, bu mu? Metin suyun 100 derecede kaynadığını bilemedi. Bütün özel günler gibi anneler günü de tüm sevgileri bir güne sıkıştırarak her şeyi anlamsızlaştırıyor. Bu sene YGS'den sonra öğrencilerdeki stresin atılması için aileler dershanelerle iletişime geçecektir. Eve gittikten sonra nedense bütün ders kitaplarını etrafa dağıtarak stres atmaya çalıştığını söyledi. Öznel yargı ne demek? Kişisel düşünce, kişisel görüş ifade eden yargı demek. Baktığınız zaman hangisi kişisel düşünce, duygu ifade ediyor? 303H yani ne diyor? Bütün özel günler gibi anneler gününde tüm sevgileri bir güne sıkıştırarak her şeyi anlamsızlaştırıyor diyor. Belki de başka birisine göre gayet anlamlı bir gündür, değil mi? Baktığınız zaman kişiden kişiye değişebilir. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği özneldir.
Bugün okyanusa atılan çöp miktarı okyanustan çıkarılan balık miktarının 3 katına ulaşmıştır sözüyle anlatılmak istenen düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Okyanusa atılan çöp miktarı okyanustan çıkarılan balık miktarının 3 katı, yani çöp miktarı çok daha fazla. Okyanuslarda yapılan balık avcılığının giderek azaldığı, hayır. Derin denizlerde yaşayan balık türlerinde azalma görüldüğü, hayır. Balıklar azalmamış, çöpler çoğalmış. Balıkçılıktan eskisi kadar çok kazanç sağlanamadığı, yine hayır. Okyanuslardaki kirlenmenin tehlikeli boyutlara vardı. Evet bakın, çöpler balıkların 3 katı kadarmış. Bu canlılar için, deniz canlıları için bir tehlikedir. Cevabım D seçeneği. 4 heceden oluşan içindeki tüm ünlülerin ince olduğu sözcük aşağıdakilerden hangisidir? İnce ünlülerim hatırlayın. E, I, Ö, Ü. Kalınlarım neydi? A, I, O, U. Bakacağım. 4 hece. O, to, büs. Evet 4 hece ama O kalın ünlü. Bu gitti. Öğrenciler. Öğrenciler. 1, 2, 3, 4. 4 hece. Evet. Bakalım. Ö ince, E ince, İ ince, E yine ince. Doğru. Cevabımız B. Kalabalık. Bakın hepsi kalın burada. Matematik. Tamam, İ ince, E ince ama A kalın. Bu da uymuyor. Bunlar neydi? Türkçe kelimeler. Büyük ünlü uyumunda bakılan uyumlardı. Yukarıdaki paragraftan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Televizyon bir sarmaşık gibi her yeri dolamış. Saatlerce o aptal kutuya bakıyorsunuz. Saçmalıklar, alçaklıklar, ihanet, tüm iğrenç duygular hayatımıza kadar girmiş bu aptal kutu sayesinde. Ve en korkuncu ise izlediğiniz filmler, diziler hep model oluyor hayatımızda. Televizyondaki karakterleri taklit ediyorsunuz kendinizden uzaklaşarak ve kaybolan doğal duygularımız yerine sahte ilişkiler bırakıveriyor televizyon sayesinde. Televizyon hayatımızı sarmış durumda. Evet, ilk cümlede zaten bundan bahsediyor. Zamanımızın büyük bir bölümünü televizyona ayırıyoruz. Evet, saatlerce o kutuya bakıyoruz. Doğru. Televizyon kötü bir örnek teşkil ediyor ve bizi bizden uzaklaştırıyor. Evet. Televizyon ileriki zamanlarda hayatımızdan çıkacak. Hayır, böyle bir şey söylemiyor. Cevabım D seçeneği.
Diğer soruma geçtim. Esma ile Elif kendi elleriyle yaptığı börekleri aşağıda konusu itibariyle diğerlerinden farklı bir anlam taşıyan, öğretmenine götürecektir. Buna göre Esma ile Elif'in börekleri kime götürmesi gerekmektedir? Karanlık duyguların gölgesinde nereye gideceğini bile bilmeyenlere ne verebilirim ki? Burada karamsar, olumsuz bir duygu var. Ne yarınlara ne de bu çağın öğrencilerine ümidim kalmadı. Yine burada da karamsar, ümitsizlik. Umut çiçeklerimi artık çöpe atıyorum. Varsın çürüsünler orada. Yine burada da ümitsizlik, umutsuzluk. Diğerleri gibi. Her şeye rağmen sevgi gülücükleriyle donatılmış öğrencileri görüyorum yanımda. Bu ise olumlu bir tutum sergiliyor. Cevabımız Rukiye Hoca D seçeneği. Diğer soruma geçtim. Aşağıdaki altı çizili kelime türleri eşleştirmelerinde hangisinde yanlışlık yapılmıştır? Bazı kişiler. Hangi kişiler? Bazı kişiler. Sıfat, evet, hangi, kaç, nasıl sorusuna cevap veren sıfattır. Bu da belgisiz. Annem ile babam. İle yerine V getirebiliyor musunuz? Annem ve babam. Evet, getirebiliyorsunuz. O zaman buradaki ile bağlaçtır. Çünkü V bir bağlaçtır. Yanlış. Su borusu, sıfat tamlaması. Şunları getir, zamir. Evet, işaret zamiri. Bu doğru. Su borusu, ne borusu, su borusu. Burada isim tamlaması olacak. Düzeltelim. Burada da yanlışlık var. Olsun, biz düzelttik. Burada annem ve babam diyebildiğimiz için edat değil, bağlaç olması gerekiyor. Geçtim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir beğenme anlamı vardır? Beğeneceğiz. Hiç güzel olmamış dün akşamki yemeğiniz. Burada beğenmiyor. Yemek dediğin böyle olmalı. Evet, beğenmiş demek. Neden böyle bir yemek yaptın ki? Beğenmemiş. Keşke yemek biraz tuzlu olsaydı. Bu da yine beğenmemiş, cevabım B seçeneği. Öpmek sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde mecaz anlamıyla kullanılmıştır? Mecaz. Çocukların bir öpücüğüne dünyaları vermem. Öpücük. Bakın burada mecaz değil gerçek. Dünyaları vermem. Evet, bu abartma anlamı ama nedir bu? Mecaz olup olmadığına sözcükte bakacaksınız. Bu gerçek anlam. Annem beni öpücüklerle uğurlar okula. Evet, bu da gerçek anlam. Başarımdan dolayı amcam beni öptü. Evet, yine gerçek anlam. Her sabah Umut'un öpücükleriyle uyanıyorum. Hayır, burada gerçekten Umut öpmüyorum değil mi? Umut yani onun ümidi, beklentisi, onu öpmüyor. Sadece umutla uyanıyorum demek istiyor. Cevabım D seçeneği olacaktır.
Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu videolarımızı da izlemenizi tavsiye ederiz. Kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz. Fikirlerinizi de yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.